Merhaba, ben Belina. Y K S'ye yüz gün kadar bir süre kaldı. Artık üç ayı da geçtik yani. Son üç ay bile diyemiyorum bu videoda. Bu videoyu ne kadar çok Y K S adayı tanıyorsanız onlara mutlaka gönderin. Çünkü herkesin yaptığı ve sizin yapmamanız gereken beş altı madde sayacağım şimdi. Öncelikle M S Ü sonucunuz gerçek sınavda doğrudan doğruya nasıl bir sıralama yapacağınızı yansıtmaz. Ancak çok güzel bir deneyim. İşte stres altında çözme becerinizi görmüş olduk. Süre yönetimini görmüş olduk. Bu noktada çok çok değerli. Ama bunu bir kenara koyup şu an devam etmemiz gerekiyor. İkincisi, hepinizin bir çözme sıralaması var. Kim matematikten başlıyor, kim Türkçeden başlıyor. Ama son üç ay artık bunu değiştirmeyin. Artık son üç ay oturmuş olsun ki sınavda da işte şunu mu çözsem, bunu mu çözsem diye sürekli bir atıp değişiklik yapmayın sınavda. Ee, en verim aldığınız sıralama neyse son üç ayda o şekilde devam edin. Artık hepinizin kendine has bir stili oluşmuştur diye düşünüyorum. Bu saatten sonra da yeni bir stile geçmeyin, öneririm. Müzik dinlemeyi bırakın. Yani bunu her yerde söylüyorum. Sınavda kimse AirPods'ta çözmeyecek bu sınavı. O yüzden lütfen kulaklık kullanmamaya çalışın. Hatta mümkünse o sınav ortamını sağlamaya çalışın. İşte kütüphanede vesaire. Bunun yanında her zaman söylerim. yüz otuz beş yüz seksen dakika masada oturmayı beceremeyen insan Y K S'de bir şey yapamaz. Çünkü daha henüz o orada oturma becerisini kazanmış değil. Elini titretir, bacağını sallar, dikkat dağılır, sınavdan erken çıkar vesaire. Sonrasında çıkmış soruları herkes son aya bırakır. Çıkmış soruları lütfen son aya, hatta belki son iki aya bile bırakmayın. Haftalara, işte bu haftadan itibaren ara ara şöyle serpiştirmeye bakın. Birazcık dağıtın onları hafta arasına. Eğer ertelediğiniz bir konu varsa, örnek veriyorum A Y T matematikte çember, hani herkes genelde bir ertelemiştir. E, lütfen bunu yapmayın. Mesela binomu da matematikte çok işte ertelediğimiz konulardandı bizim de. Çünkü ertelenince gerçekten ona geri dönüp bakmak çok zor oluyor. Kendinizi bir yükün altına sokmayın diyorum. Umarım gönlünüzden geçtiği gibi olur. Görüşürüz.